Herkese merhabalar arkadaşlar. Kafa Topu ikinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son nerede kalmıştık arkadaşlar? Vallahi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Çok uzun zamandır da video çekmiyorum bunlarla ilgili. Neyse arkadaşlar, bir bakacağız nerede kaldığımıza da. Burada da başarım varmış. Hemen de aldık başarımızı. Güzel bir şekilde. Burada da iki tane hediyem varmış. sekiz yüz yirmi üç ve yedi bin beş yüz altın. Haydi bakalım. Karakterlerimize baktığımızda burada da çok bir şey yok yani. Neyse, bu karakterlerimize devam edelim. Marketimizde zaten her zamanki gibi her gün sıradan paket görüyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Haydi bakalım. Haydi bak bakalım. Maçın oyun... Aa. Bunu neden oynayamıyoruz? Reklam izleyerek oynayacakmışız arkadaşlar. Ben sizinle yani reklam izlemek diye yani neyse çok kötüymüş. Neyse hadi bakalım. Oyunumuza başlayalım çok da uzatmadan. Haydi bismillah. Süper güç de kalmamış ama neyse. Boş verelim, ne olacak ki sanki. Yine süper güçler elde ederiz. Bunu oynayalım da öyle süper güçler gelir kazanırız. Üç kere kaybetmişim. Ne oldu ki böyle ya? Haydi bakalım. Oo, gel bakalım kardeş.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor.
Hala hala saham aynı resmen ya.
Ve karşılaşma başladı. Ve işte
Allah, bir anda gol attım. Gol attı bana.
golü üstten arıyor.
Haydi bismillah.
Kafa vuruşu geldi. Ceza sahasına doğru.
Tamam. İşte bu. Birinci golümüzü attık bir güzel bir şekilde.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Haydi bismillah.
Top direğe çarptı.
Tamam. İşte bu. İkinci golümüzü güzel bir şekilde atmış bulunmaktayız.
Havadan vurdu.
Haydi bakalım. Oh, üçüncü golümüzü güzel bir şekilde attık. Ağla kudur canım benim.
Top, top direkten döndü.
Senin sana kıyamam ben ya.
Böyle giderse sarı kart.
Allah, uyarı geldi. Uyarı geldi derken de gol attık ki tekrardan ha.
Gol! Çekişme had safhada.
Resmen.
Şansını üst taraftan deniyor. Kafasıyla vurdu. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar.
Haydi bismillah. Hadi.
Yukarıdan gol peşinde.
Oh, misler olsun kardeşim sana.
Yok böyle bir gol. Fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir.
Haydi bakalım.
Topu kendi direğine çarptırıyor.
Haydi.
Havadan
Oh, altıncı gol de gelsin kardeşim. Öğren de gel.
kırk beş saniye.
Öğren de gel.
Mağlup oyuncu erken pes etti.
Haydi bakalım. Oh, mis gol.
Gol! Havadan vurdu.
Haydi bakalım.
Kalesini gole kapadı.
Haydi bakalım. Haydi. O sekizinci golde gelmiş bulunmakta arkadaşlar.
Örümcek ağlarını temizledi. Maçta son düzlüğe girildi. Süper güçler hala var.
Haydi bismillah.
Harika kurtardı.
Süper güçler hala var diyorsun da kardeşim benim süper güçlerim bitti.
İyi vurdu.
Ben süper güçlerimi değiştirmem lazım bu arada.
Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor.
Haydi bismillah.
Hakem kartını çıkardı.
Allah Allah.
Gol!
Arkadaşlar sarı kart yedik.
Rakibine soğuk bir gol hediye etti.
Haydi bismillah, sarı kart yüzünden her şey.
Oradan golü var. Şimdi son on saniye.
Kardeş her hepsi sarı kart yüzünden.
Mükemmel bir kafa golü.
Neyse zaten beni yenemezsin ki daha.
Ayağının içiyle vurdu. Ağları deldi.
Dokuzuncu golümüze güzel bir şekilde atmış bulunmaktayız.
Şansını üst taraftan deniyor. Maç bitmek üzere.
Haydi bakalım. Hadi işte bu son saniyelerde gollerimizi atmış güzel bir şekilde.
Hakem maçı bitirdi.
İşte bu.
Adeta gol yağmuru izledik.
İşte bu. Oha, kırk birinci sıraya nasıl düştüm ben? Yuh be. Yuh be. Böyle bir şans mı olur arkadaşlar? Böyle bir şans mı olur be? Gözünüzü seveyim. Hı, haydi bismillah. Hadi. Heh, güzel. Bir dakika. Heh. Aha, şu toplu şeyini de açtık. Hadi bakalım ödüller ne çıkacak. Oo, bu mu çıktı yani, bu kadar mı? Ödüllerde bunlar mı yani? Hiç. Bu ödüle bakacak olursak yok. Bunda da bir şey yok. Aha, bununla... Aha! Aman ben de şey sandım ya. Bunlarda da bir şey yok arkadaşlar yani. Hadi bakalım evimize dönelim. Şey demiştik yani. Bu arada neyi dediğimi unuttum lan. Karakter mi değiştirecek, değiştirecektik arkadaşlar? Ha, hatırladık arkadaşlar. Süper güç. Ne alalım arkadaşlar? Klonlama olur. Tamam. Hatta şunu bir yükseltelim ya. Bayağı bir paramız var ha. Haydi bismillah. Bir tane daha yükseltelim. Haydi bakalım. Hala da var ya resmen. Bakalım ne başka ne var yani. Ne yapabiliriz? A- arkadaşlar şey olabilir. Buzlanma topu. Buz topu yani. Kaleme girecek olursa karşı koruyabilirim onu. Haydi bismillah. Aha, yeni gücüm aç yeni gücüm açıldı benim. Yeni bir tane daha koyabiliyorum. Acaba bunu ne seçsek? Ya tam olarak yok ki yani. Tamam, bunu da kaleyi büyütme seçelim yani. Bunu da, bunu da büyütelim tekrardan. Arkadaşlar bunu da son olarak yükseltiyorum. Sonra da oyunumuza başlayalım diyordum. Başlayalım diyorum işte. Haydi bismillah. Bismillah diyerek başlıyorum arkadaşlar. Aa, hediyelerden bir kısım var. İki puan kart ne kardeş? Haydi bakalım oyunumuza girelim. Bu ne arkadaşlar, etkinlik karakteri? He, bu olmaz o zaman. Haydi bakalım. Acaba karşımıza ne çıkacak? Hangi karakter çıkacak yine? Bakalım.
Oo, bu adam. Bu adam üç kere kaybetmiş ha.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Bol şans dedi. Ben de ona diyeyim bari.
Başlama vuruşuyla maç başlıyor.
Allah dur dur dur.
Çok hızlı bir gol. Ceza sahasına doğru.
Ben de ona bol şans derken öl- ölüyorum resmen.
Golü üstten arıyor. Kendi sahasında rakibin hata yapması.
Hadi hadi. Allah.
Gol, gol, gol.
Ben nasıl şey yapacaktım ki ya.
Sürekli doksanı görüyor.
Ulan bana bana kahkaha atmaya çalışıyor ha resmen.
Klon kaleci oyuna dahil oldu.
Haydi bismillah.
Ve top futbol oynamaya değil de kavgaya gelmiş sanki.
Ha o mis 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 mis.
Bunu da kurtardı.
Ne oldu kardeş, klon kaleci mi kullandım ha?
İyi vurursa gol olur. Rakibi sahasına bekliyor.
Klon kaleci mi kullandım?
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Öyle olursun işte he.
Top geçirmiyor. Harika savunma.
Hep böyle beş saat yapacak mıyız yani he?
Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Kalesini gole kapadı. Rakibinin altından gol peşi.
Oo mis. İkinci golümüzü atmış bulunmaktayız.
Süper bir gol.
Başarı kazanıldı.
Maçı yarıladık.
Gol kuleri dört elmas. Güzel.
İki oyuncu da eşitliği henüz bozamadı. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Kale önünde çok beklerse sarı kart verir.
Oo mis. Üçüncü şeyimizi atmış bulunmaktayız.
Ondan
Beni hipnotize et.
bam bam bam. Maç üç üç.
Oy.
Havadan vurdu. Kendi kalesini yokluyor.
Allah, yanlışlıkla kendi kaleme atacaktım arkadaşlar.
Maçın son otuz saniyesi.
on dakika.
Üstten gol peşinde.
Ne oldu kardeş, bana öyle yamuk yapabileceğini mi sanıyorsun?
Kafa vuruşu geldi. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
Yo, yamuk yapamazsın yani.
Ayağını kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
Yok ya, hepsi şey yüzünden ya.
Golü üstten arıyor.
Haydi bismillah.
Kontrollü oynuyor ve şimdi beş dört.
Allah, hepsi şey yüzünden ya. O oynam işaret yüzünden.
Üstten gol peşinde. Son buz kullanıldı.
Oh! Dondurdum neyse ki topu.
Kafasıyla vurdu. Orta şut karışımı bir vuruş oldu.
Hadi.
Son saniyeler. Risk almıyor ve düdükle birlikte maç bitiyor.
Aman öldüm ya. Hepsi o ünlem işareti yüzünden hep bana geldi ya.
Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik.
Neyse artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kaybetmek de var, kazanmak da var. Ne olacak ki sanki? Ne olabilir ki en fazla? Neyse. Hadi. Hah. Tamam. Tamam, geri oynuyorum. Bu son oynayış. sekiz dakika olmuş yine. Bir kere kaybediyoruz, bir kere kazanıyoruz resmen. Bu nasıl bir şans kardeş?
İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı.
Haydi bismillah.
Top yükseldi. Bakalım kim vuracak?
Allah, ben yine.
Maç golle başladı.
Neyse şansım kaybet.
Havadan vurdu.
Neyse şansımıza küsmüyoruz.
Güzel çıkardı. Çok fazla savunmada kalıyor. Alttan gol amaçlıyor. Güzel bir kafa vuruşu. Allah ne verdiyse savunuyor.
Haydi.
Gol mü? Hayır, hayır.
<laughs> Allah Allah Allah.
Kafa vuruşu geldi. Top neredeyse tribünlere gitti.
Allah kudur bakalım adam. Adam diyorum da daha benim bir tane golüm yok.
Kalesinde devleşti. Ayağının içiyle vurdu. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor.
beş saat böyle yaparız herhalde biz ya.
Direkten döndü. Hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Aa, bu ne ya resmen.
Skor iki sıfır. İyi vurursa gol olur. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir.
Bismillah.
Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdi.
Ah iyi güzel bir tane golümüzü yaptık.
Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Kafasıyla vurdu. Fark bir.
Haydi bismillah.
Bakalım beraberlik golü gelecek mi?
Fark, farkı kapatmamız lazım arkadaşlar.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kale önünde savunma yapıyor. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Bu aralarda niyeyse çok konuşamıyorum. Ha, farkı kapattık arkadaşlar, çok güzel.
Süre... Gol! Havadan vuruş. Acaba top ağlarla buluştu.
Oh, farkı kapattık ve farkımız bir oldu resmen.
Havadan vurdu.
Adamcağızım ne oldu ha? Öğren de gelme.
İnanılmaz bir gol. Nefis. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Öyle artistik yapma.
İyi kurtardı.
Adam da yine farkı kapattı.
Alt hakem yaptı sandık ama buz parçalandı.
Allah.
Durum dört üç.
Oha ya.
Oradan golü var. Buz kale kullanıldı. Önde olan oyuncu dikkatli olmalı, beraberlik golü gelebilir.
Oo, yuh. Yuh değil, farkı tekrardan kapattım.
Aman Allah'ım, gole bakın. Ceza top dondu.
Hop bakalım.
Maç bitmek üzere. Süre doksan saniye sona erdi.
Oy, eşit oldu.
Maç berabere sonuçlandı ve iki oyuncu da üç puanı kaçırdı.
Eşitlik oldu. Sezon bitti. beş, beş ne kardeşim ya? beş ne? beş sadece kovumuza bile yetmez ya resmen. Allah Allah. Çıldıracağım vallahi. Vallahi çıldıracağım. Haydi bismillah. Haydi geçelim bakalım. Lobimize döndüğümüzde ne oluyor? Aha, evet, başarımız vardı ya, doğru. Oo arkadaşlar yeni yeni seviye atladık. Hayırlı olsun diyelim bakalım. Of, ödül bu, bu mu yani? üç elmas yani, çok kötü. Hadi bakalım önce sonraki seviye on. on elmas bile ne işe yarayacak ki arkadaşım ya? Görevlerimiz varmış. Aa. Ha, bundan da da şey varmış. He. Baksana be, bayağı bin beş yüzde iki bin, iki bin beş yüz para topladık resmen. Görevlerimiz varmış resmen. Facebook ile bağlanırsak beş bin beş yüz T L alıyormuşuz. Kaç dakika olmuş? on iki dakika. İyi güzel arkadaşlar. Sağımıza bakacak olursak çok az arkadaşlar, çok az. Gerçekten çok az.
Böyle oho çok baya. Evet arkadaşlar. Allah. Bir dakika, bir şeye bakmak istiyorum ben. Bu da gitmiş arkadaşlar bu. Başka şey seçmem lazım benim. Bunu seçeceğim. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geliriz, geliyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenip kanala abone olup ve zil bildirimleri açar mısınız arkadaşlar? Eğer bunları yapmazsanız ücretsiz yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben kaçıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.